Sen ne yapıyorsun sormasayım? Size şiş yapacağım. Ne de? Aa. E, onu yapıyor ya ben anladım. Söyledim, Aa. Söyledim dedim ya. <laughs> <laughs> Faikçim dayanamayacağım artık. Çok Siz yandım gelinlik gidiyorsunuz mi bana? <laughs> ne gelinlik? Ah, filmlerde çok giydim. Çok. Yani gerçek hayatta giymedin değil mi gelinlik? <gülüyor> <gülüyor> Ay Faikçim. Sen karıştırma oraları. Şimdi kadıncağız uygulanacak. Yo, yo, Yok. Biz Allah, biraz Allah ben şimdi benim arkadaşımı evlendirmek istiyorum senle. Artık yani sırası geldi gibi. ya yani 18 yıl şey. sonra artık arkadaşıma sen bir geçin. gelinlik giydiresin. Ben ona en benim giydir. öyle yapar. Hadi yapalım mı? Sen de hadi artık yapalım Ay. o işi. Bir gelinlik giydirelim arkadaşıma. Ay. Hak etti. Sizi çok seviyor. Sen de sen de sıra sen de. Aa. Biz o sırayı savduk. Hayat güzel. Bağlanalım sen bir evlense var ya Hı. çok güzel olur. Vallahi olur. Ateş başımda yapılan sohbetin tadı da bir başka oluyor. Ay şunları kes. İyi o. Bu iyi mi nasıl? Bağlıyor onlar. Aa. Ya Bülent Ersoy mu zannettin? Et tabur mu zannettin beni Hayır, sen? Hayır bunu içi iç çiğ kallar. Biraz küçük Bülent Ersoy yani. oturu 5 kilo et yer. Ablamla bile kasaplara gitmiştir. Oğlada sindirim var mı dediler size? Vallahi Hayatım. komşusu arkadaşı da oraya geldiği zaman ya 5 kilo yiyor. vallahi bak yemiyor o kadar. Yani ben arkam, biliyorum onu. He? Yemiyor, yemiyor o kadar, yemiyor. Yemiyor. Ay ucundan Yiyorum diyor. Eskiden taklamıyor. yok ya. Yemiyor. Ben mesela odadayım ya sürekli. Gidiyorum hiç yemiyor bile kesinlikle. Portakal suyu, mango suyu, ananas o pineapple zaten senden başka oda giren yok evet bravo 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 evet faykan dedikoduya çağırıyordu dedikoduya diyor ya, yani Sofi aşağısı ne oluyor ne bitiyor buralarda yok dedikodu yapmıyoruz vallahi yapmaz dedikodu hiç ne yapmaz direkt yapmaz söyler yapmaz mı? <laughs> direkt söyler direkt söyler o vallahi yapmıyordu ya ay söyledikleri de yanlış yanlış yapmıyordu. şeyler iftiralar yanlışlar Şeyde Safiye hanımla bir gün eve geldim, Banu hanım. Hı. Evde de biraz atıştık. Hı. Hadi dedim seni yemeğe götüreyim dedim. İstanbul'dayız. O boğazda bir tane yere gittik. İçeride de bir sürü restoran var. Dedi ki şu Brezilya mutfağı mı Meksika mutfağı mı orada yemek yiyelim dedi. Tamam Hı. yiyelim dedim. Ama ikimiz de konuşmuyoruz. Surat bir karış oturuyoruz. <laughs> Neyse içeri oturduk. Ulan hiçbir garson bizim masaya servise gelmiyor. Sipariş almıyor bizden. Allah Allah. Dedim ki kardeş. Aradan 15 dakika olmaz böyle bir şey olmaz dur. He sen meseleni anlat. Aradan 15-20 dakika geçti. Garsonu çağırdım. Kardeş bizim masaya niye bakmıyorsunuz dedim. Niye sipariş almıyorsunuz? Dedi sizin masa servise uygun değil dedi. Aa. Safiye döndü bana dedi ki bak dedi meymene suratsız dedi. Garson bile dedi senin nasıl bir adam olduğunu anladı, dedi. İnanmıyorum. Yok canım, sebep o değildir herhalde. 10 dakika geçti. Garsonu çekti. Kardeşim niye almıyorsun? Masada bir tabela varmış. Hı. Kırmızı tabela. O ülkenin restoranlarında oluyormuş. Allah Kırmızı Allah. Kırmızı tabela servise kapalı. Ha. Yeşil açık. Ben de evet, o evet, öyle bir şey, evet. Ben de onu oynatacak kırmızıyı almışım. Neye yaradığını bilmeden. Anladın mı? Anladım, anladım. Ne anladın? Ee, var ama öyle doğru o var, var. Ee, bazı mutfak, bazı ülkelerin şeyi. Yani o masa kırmızıyla e, ayırmışlar. Siz oraya geçip oturmuşsunuz. Ben de bir anımı anlatacağım. Gülmekten ölürsün. Hı. Faik dedim sen beni hiçbir yere götürmüyorsun. Hı. Gel dedim canım benim balık şimdi istedi dedim. anlattık yüz bin lafı başka e bir şey. Ama abi Banu bilmiyor. Banu biliyor biliyor yani abi hayır, hayır beni ya bir lafımı kesme be. Ondan sonra dedim ki benim kalk dedim bir balıkçıya götür. O da dedi ki ya dedi benim işim var gücüm var şimdi değil sonra. Falan. Hayır götüreceksin dedim. Karşına Ankara'da dedim karşına bir dedim balıkçı açılmış oraya gideceğiz dedim gittik ki ama alelacele acelede nasıl dedim randevu da almadık rezervasyon da yaptırmadık. Aa gittik kapıyı çaldık içeriye ondan sonra baktık kimsecikler yok. Adam şey yapıyor orada bir adam var nereye gidiyorsun kardeşim dedi. Ben de dedim ki bir balıkçıya geldik dedim. Hayır dedi burası dedi merkez binası nasıl olur dedim. Seni gördüm ya. <laughs> Anladım binasıymış. Hay Böyle bir beyim. anım var. Çok acıktım vallahi Ama ]lak. yakma. Kan şekerim düşüyor. Kanı bu şey odun olduğu için of, yaksın, hiçbir şey yaksın olmaz yaksın yakmakta. Biraz. Hayır şuraya bu, bu, bu taraftakinin sopası gitmiş. Ne Yandı o. Yandı mı? Yavrum burada çöpte demir şişle yapmıyorsun ki çeviresin yani. Ha, şu tarafa doğru at da pişsin. Köy, köşedekini, şu taraftakini. Onun o, odunu yandı, Ama odunu. Odunu yandıysa bu tarafa. Hay <laughs> ya <laughs> Ay Allah'ım. Oh. Onun yandı da, odunu yandı. <laughs> Ay. Taş ya, taşlar... bakayım elin mi yandı? Bakayım, bakayım. Hı -hı. Ay ben yerim. Elini mi yiyeceksin et yerine? Yok <laughs> Yo, kız. An, ben bende akıl yok. Ben de kız o senin <laughs> ya. Senin ne işin var? Allah'ın dağında yer bunlarla piknik yapıyor. Ya iyi ki ay, getirdin. Getirdikten elli kere şikayet etsin değil Allah mi? Başımıza değil mi? Başımıza kalkıyor Allah. ya. Allah'ım Allah'ım ya. Ay ilk lokmayı sana vermem lazım. Bana verme. Buraya koy ben yerim. Hayır, ben hayır. Yok, hayır yok. Ben yemem onu. Şşş, bana bak. Bir dakika. Açağım. Ya şunu ver bana, ha, şunu. Hangisini? Şunu mi? ver. Allah mis mis Hadi mis ya. mis. Allah Allah. Ha bunu mu ya? Bak burada var. Ha. Bu bana. lan? Ama sıcak sıcak tutuyorsun bravo ya. Bak şimdi bak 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 bak. Dişler takma mısın bana? 32 de benim. Ha, 32 bebeğim. de senin. Hayır yani evet. sıcak sıcak değil mi? Bak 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 bak. Ah. Baba mı? Dişimiz yanar. Dişimiz değil bebeğim. Karıştırdın. Dur sen espriyi kaçırdın dur. Ne diyor? Bak bak aç ağzın yavrum, bak bir daha. Aç. Babana bile güvenme. Hadi <laughs> <Değil mi> be ya. <gülüyor> <Ama> <gülüyor> takma dışı olanlara problem. Hmm. Eminim Safiye Hanım'ın ön, ön, ön dördü takma değil mi? Olsun benim arkadaşım yan dişlerimde de yer. Yani. Neredeyse damak diyeceğim bana yani. <laughs> Allah Allah. Aşk <Çok gülüyor> olsun rica ederim. Hmm. Senin günahın nasıl? Hmm. Benimkiler kendi dişinle. Tabii bak. Bakayım. Sesine ha, bak bebeğim. Güzel. Benim ön dişim sağlam değildi. Çok şükür Eçmeydi. 32 diş de benim. Bayağı da bir hasretmişiz zaten ete. E, bir aydan beri de yemiyorduk et. Çünkü sürekli buranın yağlı ekmek ekmek yiyoruz. Ekmeğin üstüne yağ sürüyorduk. Bavulla zaten getirmiştik şeyleri. Yiyecek getirmiştik. Peynir, ekmek, zeytin bunları yiyebiliyoruz. ¡He <laughs> he I'm